Değerli insanlar, bir videoda daha birlikteyiz. Dün yirmi dört saat Facebook'ta, Facebook'ta kapanmış, engellemişler. Niçin engellemişler biliyor musunuz? Alaaddin Çakıcı ile ilgili paylaşım yaptığım için. Alaaddin Çakıcı ile paylaşım, ilgili paylaşım yaptığım için. Devletin, artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nereye savrulduğunu görün. Ve bir paylaşım daha var. O da kadınlarla ilgili paylaşım. Ee, burada topluluk kurallarına aykırı imiş. Ve yeni bir haber arkadaşlar. Biliyorsunuz dün bir video paylaştım. Yalova Cumhuriyet Savcı bozuntusunun yalan, bir de yalanı var onun orada. Onu açıklamayacağım. Çünkü onu ben yakaladım, o yalanını. Bunlar bana Kur'an'la Avrupa mahkemelerinde yüzleşme fırsatı verdi. Sağ olsunlar. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı. Bana şu denmişti. Ben gittiğimde normalinde e, Kur'an'ı terör kitabıdır diye mahkemeye vermek istediğimde e, bunun örneğin bir ayetinin den dolayı, bir açıklamasından, açıklamasından dolayı sana bir, eğer bu konuda bir şey olmuşsa, dava açılmışsa, şu yapılmışsa, bu yapılmışsa e, mahkeme bu konuda müracaat edebilirsin demişlerdi. Bu fırsatı verdi Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Bunlar Cumhuriyet Başsavcısı falan değil arkadaşlar. Bunlar savcı değil. Bugün o makamlarda oturanlar savcı değil. Bakın bir örnek daha vereceğim. Savcı olmadıklarını, bunların militan olduğunu, yani bunlar Muhammed'in askerleri. Militan İslamcı bunlar. Hatta hatta artık IŞİD'in bir adım gerisi ya da IŞİD hizasında olan teröristler bunlar. Evet. Hiç lamı cimi yok. Çünkü kullandığı ifadeye bir bakın. Şimdi dün, öbürsü gün işte iki gün önce bir video yayınlamıştım. O videoda da arkadaşlar Ahzab suresi elli üçüncü ayeti sadece Kurtubi tefsirinden okumuştum. Ve bu suç sayılmış, bu suç sayılmış, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçmiş.
Hem de diyor ki dinimize, peygamberimize hakaret etti diyor. Laik Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinde görev yapan ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni korumakla yükümlü olan ve bu konuda yemin etmiş olan bu savcı bozuntuları, bakın dava açarken bile peygamberimize diyor, dinimize diyemezsin o şekilde. Dine hakaret diyebilirsin, peygambere hakaret diyebilirsin, öyle telaffuz edebilirsin. Ama peygamberimize diye devletin o makamında oturduğun sürece o şekilde diyemezsin. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Hazreti Muhammed için YouTube kanalından çirkin sözler kullandı. Başsavcılık harekete geçti. Aman harekete geçin. Topunuz harekete geçmezseniz insan değilsiniz. Hazreti Muhammed'e hakaret ettiği iddia edilen Yakup Deniz'e soruşturma. Bakın arkadaşlar, YouTube kanalında dört gün önce Hazreti Muhammed ile eşi Ayşe hakkında bazı iddialarda bulunan Yakup Deniz, Kuran ayetlerinin kendi içerisinde çeliştiğini savundu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı sosyal medya hesaplarından paylaştığı video ile Hazreti Muhammed'e hakaretlerde bulunduğu iddia edilen Yakup Deniz hakkında soruşturma başladığını açıkladı. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bu savcılığın ifadesi. Bakın arkadaşlar ne diyor? İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından Yakup Deniz isimli kullanıcının YouTube'a sosyal paylaşım sitesindeki yirmi iki sıfır bir iki bin yirmi bir tarihli video içeriğinde peygamberimize, buyur buyur. Şuraya bak. Bakın ne diyor? Peygamberimize karşı kullandığı hakaret içerikli sözler nedeniyle resen soruşturma başlatılmıştır. Sen o devletin makamında oturuyorsun. Sen bu kelimeyi kullanamazsın. Peygambere diyebilirsin, dinime diye, dinimize, dine diyebilirsin. Ama peygamberimize, dinimize hakaret etti diye böyle ifadeleri kullanamazsın. Peki senin karşında nasıl bir adli yargılanma olabilir? Adaletli bir yargılanma olur senin karşında. Hı? Nasıl bir yargılanma olur? İslam'ı kabul etmeyen insanları nasıl yargılarsınız siz öyle? Adaletli şekilde yargılayabilir misiniz? Yargılayamazsınız. Çünkü siz artık bu diktatör rejiminin imamlarısınız. İmamlar. Oraya oturmuş imamlarısınız. Ayetleri eleştirdi, linç yemekten ne diyor bak, korktu.
Yakup Deniz'in verilen tarihteki yayınında Ahzab suresi elli üçüncü ayeti nuzul sebebi Ayşe'dir. Ebu Talha Ayşe ile Ayşe'ye göz koymuştur ki Ali ile Ayşe arasında geçen Cemel Savaşı'nda Talha Ayşe'den yana olmuştur. Yalan mı? He? Savcı bozuntusu Talha ne zaman öldü? Tabii siz bunları bilmiyorsunuz. Bilseniz de bilmezden geliyorsunuz. Bunların da insanlara açıklamasını istemiyorsunuz. Bu dinin Türkçe olarak okutulup okuyup insanlara aktarılmasını istemiyorsunuz. Hepiniz Arap yalayıcısınız. Hepiniz köle olmuşsunuz, kul olmuşsunuz. Kul, adam olun. Cumhuriyette adam olun, adam. Önce adam olun, sonra savcı olun, hakim olun, fark etmez. Başlığı ile bazı ayetlerin kendi içerisinde çeliştiğini açık açık söylediği görülüyor. Yalan mı? Ayetlerin kendi içerisinde çalıştığı, çeliştiğini söylüyorsam sen niye harekete geçiyorsun? He? Diyanet İşleri Başkanlığı yok mu? Çağırsın beni. on tane kanalı var. Çağırsın beni. Gel desin. Geleyim ben de ve çürütsün bu dediklerimi. Ben de ağzımı yumayım. Size ne oluyor? He? Size ne oluyor? Yüreğiniz varsa çıkın konuşun. Ceza vermekle olmaz. Çıkın karşımıza konuşun. Deyin ki öyle değil. Kaldı ki ben bunu Kurtubi tefsirinden okudum. Görüşümü fazla söylemeden okudum. Sonrasında ise ayetleri eleştirenlerin linç edildiğini savunan Deniz, Müslümansanız adam gibi Müslüman olun diye ekledi. Doğru söylüyorum. Adam gibi Müslüman ol Müslümansan, Cumhuriyette yaşayıp da Cumhuriyet'in o hukuk, medeni hukuk koltuklarında oturup şeriat saçamazsın. Peygamberimize dil uzatıyor diye insanlara dava açamazsın. Dinimize dil uzatıyor diye insanlara dava açamazsın. Tevbe suresinde diyor insanlara, dininize dil uzatanları öldürün diyor. Sen osun işte. Evet osun. Varsa yüreğiniz açacaksınız kanallarınızı, çağıracaksınız bizi. Sırf biz değiliz. Bakın bir sürü insan var sizin dininizi eleştiren, peygamberinizi eleştiren. Çağırın, toplayın. En ulemanız gelsin. Konuşalım. Değil mi? Şuraya bakıyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bakın o videoda ben ne demişim? Bunu da dinleyeceksin. Savcı bozuntusu. Bunu da dinleyeceksin. Kulaklarını aç dinle. Bu dini bilmiyorsan git öğren. Git öğren. Ahzab suresi elli üç. Ahzab suç saydığın ayet Kur'an'da yazıyor. Hem de fazlasıyla yazıyor. Ben fazlasını da anlatmadım.
Ben fazlasını da anlatmadım arkadaşlar. elli üçüncü ayet. Bakın Kur'an okumak, Türkçe okumak yasaklanacak. Göreceksiniz. Kimse okuyamayacak. Kimse okuyamayacak. Türkçe okuyamayacaksınız. Böyle sessiz kaldığımız sürece. Adam Ahzab suresi elli üçüncü ayeti okumayı suç sayıyor, soruşturma açıyor. Kim bu? Molla. Erdoğan'ın mollası. Ey iman edenler! Bir daha okuyorum. Savcı bozuntusu bir dava daha aç. Bak aynı ayeti bir daha okuyorum. İki sefer ceza gelsin. Ey iman edenler! Peygamberin evlerine sizin için yemeğe izin verilmeden girmeyin. Yemek vaktini de beklemeye kalkışmayın. Fakat davet olunduğunuzda girin. Yemek yediniz mi dağılın. Söze dalmak için de beklemeyin. Çünkü bu peygamberi rahatsız etmekte ama o sizden utanmaktadır. Nasıl peygamberse bir de utangaç. on beş yirmi tane karıyı kümes hayvanları gibi etrafında toplarken utanmıyor. İnsanlara bir şey söz söylemeye utanıyor. Allah ise haktan utanmaz. Hanımlarından ihtiyacınız olan bir şey istediğinizde onlardan perde arkasından isteyin. Bu sizin kalbiniz için de onların kalpleri için de daha temizdir. Sizin Allah'ın Resulüne eziyet vermeniz de ondan sonra zevcelerini nikahlamanız da ebediyen olacak bir şey değildir. Çünkü Allah Allah'ın yanında çok büyük bir iştir. Ayet bu. Ayet bu. Ondan sonra burada açıklaması var. Savcı bozuntusu. Burada açıklaması var. Burada niçin böyle dediğini bu ayetin açıklıyorlar. Birinci kısım, bakın birinci sebep Zeynep'ten dolayı olduğunu söylüyor bir kısmı. Bir kısmı Ayşe'den dolayı olduğunu söylüyor. Ben bunu açıkladım. Kaynağı veriyorum burada Kurtubi tefsirinden. Bakın hangisini okursanız okuyun buradan. Hangisini okursanız okuyun. Beydavi'yi okuyun, Celaleyn'i okuyun, Kurtubi'yi okuyun. Fahrettin Razi'yi okuyun, Taberi'yi okuyun. Hangisini okursanız okuyun. Burada daha çok açıklama olduğu için Kurtubi'de ben Kurtubi'yi okuyorum. Zeynep için geldiğini söylüyorlar. O bu diyor görüş fazla şey değildir. Başkası için, ondan sonra geliyor Ayşe için. Orada diyor o toplantıda, o yemekte sahabelerden birinin eli Ayşe'nin eline değdi diyor. Daha sonra ilerleyen satırlarda burada da diyor ki Ayşe'yi alırım dedi bir tanesi diyor. Muhammed ölünce ben Ayşe'yi alırım dedi diyor. Bunun da Ebu Talha olduğu söylendi diyor. Burada an- anlatıyor, yazıyor burada. Gösterdim.
Siz kalkıyorsunuz, bunlardan haberiniz yokmuş gibi, var haberiniz ama yokmuş gibi hareket ederek insanlara dava açıyorsunuz. İnsanlara dava açıyorsunuz. Evet, bakın ne diyor arkadaşlar. Burada Buhari, Müslim, Tirmizi okuyorum şimdi. Hanımlarından ihtiyacınız olan bir şey istediğinizde onlardan perde arkasından isteyin. Ayeti nazil oldu. Ancak bu rivayet batıldır diyor. Yani ihtiyacınız olan bir şeyin istediğinizde onlardan perde arkasından isteyin. Bu ayetin kendisinde geçiyor. Hadis değil bu. Ayetin kendisinde geçiyor. Ayeti nazil oldu. Peygamber Efendimizin az önce açıkladığımız gibi Zeynep ile gerdeğe girdiği günü nazil olmuştur. Yani Zeynep'i Said'in, Said'in, Zeyd'in karısını elinden aldığı gün, Zeyd var ya, evlatlığı Zeyd. Onun için de dava açın. Zaten açtınız. Zeynep ile gerdeğe girdiği günü nazil olmuştur. Bunu da Buhari, Müslüm, Tirmizi ve başkaları rivayet etmiştir. Savcı bozuntusu. Oku. Bak kaynak veriyorum, oku. Şöyle de denilmiştir. Bakın başka bir rivayet. Zaten senin dinimiz dediğin, peygamberimiz dediğin şey hep rivayetlerle yüklü. Hiçbir gerçek yönü yok. Hep rivayet. O şunu dedi, o bunu dedi, o şunu dedi, o bunu dedi. Hangisini kabul edersen et, kafana göre işte. Şöyle de denilmiştir. Resulullah, Resulullah bazı ashabı ile birlikte yemek yerken onlardan birisinin eli Ayşe'nin eline değdi. Savcı bozuntusu. Molla. Molla. Bak burada yazıyor. Ayşe'nin eline değdi. Peygamber bundan hoşlanmadı. Bunun üzerine hicap ayeti nazil oldu. Yani elli üçüncü ayetin neden indiğini çeşitli insanlar rivayet ediyorlar bu şekilde. Biri diyor ki Zeynep'in ilk gecesi gerdak gecesi, biri diyor ki işte Ayşe'nin eline değdi ve burada burada da tekrar hanımlarının evlenmesini, onlar sizin anneniz derken niçin öyle dediğini de yine açıklıyor ve burada da diyor ki, dedim ki burada da bu kişinin, Ayşe'nin vefat ederse Ayşe ile evlenirim diyen kişinin Talha, Ebu Talha olduğunu söyledim. Burada yazıyor. Hem de Mamer'in Kateden naklettiğine göre. Bak burada.
Ayşe ile evlenirim diyor bu. Onun için ayet geliyor da diyor ki ayette peygamberin hanımları sizin annelerinizdir diyor. Senin de annen. Savcı bozuntusu molla. Senin de annen o. Bak böyle yazıyor. Vefat edecek olursa Ayşe ile evlenirim diyor sahabelerden biri. Bunun kim olduğunda sonra bir tanesi açıklıyor. O da bakın burada açıklıyor. Diyor ki Ayşe ile evlenirim diyen e, peygamber vefat ederse Ayşe ile evlenirim. Hem o benim amcamın kızıdır diye düşünmüştü. Mukatil dedi ki bu kişi Talha bin Übeydullah'tır. Burada yazıyor. Molla. Ben de bunu açtım, okudum. Çok güzel ettin. Bunu, bu ayeti dava etmekle bana o kadar iyilik ettin ki Molla, ben Almanya'da şimdi bu davayı alacağım bunu. İşte Kuran ayetlerinin Türkçe okunması yasaktır diye aynı zamanda bunun bir terör kitabı olduğunu savunup mahkemeye vereceğim. Bana bu konuda yardımcı olmuş oldunuz. Şimdi bu ne üdüğü belirsiz adam bir gün gidecek o ülkeden. Bir gün gidecek. Bir gün gidecek. Sizler de orada haksız yere duruyorsunuz zaten. Siz başsavcı, başsavcı falan değilsiniz. O, o ülkenin başından bir gün gidecek. Böyle kalmayacak. O ülkeyi, o ülkeyi bir Arap ülkesi haline getiremeyeceksiniz. Bakın size, size bir şey söylüyorum. Beş tane isim vereceğim. Bu ismi unutmayın. Aklınızdan hiç çıkartmayın. Başta Kıbrıs eşeği olmak üzere. Aklınızdan hiç çıkartmayın. Bakın Samsun, Samsun, Erzurum, Samsun, Erzurum, Sivas, Amasya, İzmir. Bu dört şehrin ismini unutmayın. Ve bir de Mustafa Kemal Atatürk. Bunu hiç unutmayın. Bu cumhuriyeti o kurdu. Siz, siz bu cumhuriyeti yok edemeyeceksiniz. Bugün beni susturmaya çalışabilirsiniz. Öldürdünüz de, katlettiniz. O cumhuriyeti savunanları, Uğur Mumcu'sunu, Turan Dursun'unu, Bahriye Üçok'unu katlettiniz, vurdunuz. Beni de susturabilirsiniz. Ama dediğim gibi beş tane isim sayıyorum size. Bu beş ismi tekrar ediyorum, unutmayın. Samsun, Erzurum, Sivas, Amasya, İzmir ve sonunda Mustafa Kemal Atatürk.
Esen kalın değerli insanlar.